Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nden Nursema ve Firaz arasında önümüzdeki bölümlerde bir aşk yaşanacak mı sorusu çoktan geliyor arkadaşlar. Tabii ki de biliyorsunuz Firaz ve Nursema arasında bir aşk ben açıkçası bekliyorum arkadaşlar. Geçtiğimiz haftaki bölümde biliyorsunuz Firaz Nursema'ya bizim aramızda hiçbir şey olmaz diye tamamen farklı kutuplarız diyerek böyle bir şey olmayacağını belirtmişti. Aslında bu bir tamamen Nursema'yı konaktan uzaklaştırmak için Görkem'in planıydı. Ben açıkçası arkadaşlar Firaz'ın iyi bir karakter olacağını ve önümüzdeki haftalarda da Nursema ile daha da yakınlaşacaklarını düşünüyorum. Sizler de Firaz ve Nursema aşk olsun ister misiniz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.